Bu videoyu zekasına güvenenler izlesin. Selam millet, hoş geldiniz. Ben Fatik. Bugün sizlerle beraber Split oynuyoruz. Split değişik eğlenceli bir oyun. Karakterimizi tam ortadan ikiye bölüyoruz ve oynuyoruz. Videoya like atmayı lütfen unutmayın. Şimdi oyuna geçelim. O like'a basın ama bak. Bas ona bas. Her yere tık tıkladım tabi. Oyunda ikiye bölünüyoruz. Bizi, bize bir şeyler öğretiyor. Türkler öğretici oynamaz. Evet, öğreticiyi geçtim. Oyunda arkadaşlar karakterimiz hop böyle R'ye basınca ikiye bölünüyor. T'ye basınca geri geliyor. Bir de kutular var, onları alacağım şimdi, gösteririm size. T. Hop. Bak bacağımı burada bıraktım, buraya geldim. Sonra bacağımı, bacağımla zıplayabiliyorum. Hop geçtim. Böyle yerlerde sadece vücudum geçebiliyor. Bu neymiş? Parkur. Parkurların ustasıyım. Gözlerinin hastasıyım. Bu, bu arkadaş arkadaki çok konuşuyor. Tamam, buradan sadece altım geçebilirmiş. Altım geçebilir. Zekice. Tamam, kutu lazım. Bakın bu kutu lazım olur. Buradan da üstüm kal kaldı mı, geçti? He, he tamam bak. Bak bak çak. Aldım bunu. F ile alıyoruz. Bunu buraya bıraktım. Bırak. Bıraktım. Şimdi bıraktım. Gel buraya ayak, bacak. Hop. Birleştik. Beyaz ışıklı kapıya gittik. Videonun başında söylediğim bu, bu videoyu sadece zekiler izlesin. Neden? Çünkü öyle. Buradan ana. E kanka oyun bozuk. Oyun bozuk kanka. Oradan böyle geçmem lazımdı benim. T. Tamam. Buradan geçebiliyorum. Aa yok. Sadece altın veya e, parça parça geçtim. Yarım. Buradan da hop parkur. Tamam, parkurların ustasıyım. Gözlerinin hastası. Bu arada yeni El Goblino aldım kendime. Gördüğünüz gibi artık karakterimde bir El Goblino var. Ne kadar tutarım bilmiyorum. Tamam. Burada da bir bilmece var. Zevk, zevkvi, zevkalı bir bilmece. Oyunda böyle güzel ama oyunu çok sevdim ben. Roblox'ta böyle oyunların olması hoş. Böyle ne gerektiriyor? Beyin. He, bunu gene bana doğru iteceğim. Sen bunu al. Yarım vücut Fatik. Şöyle koy. Sen birleş. Bunu da al. Buraya fırlat. Tövbe estağfurullah. Şöyle güzel fırlat bak. Tam tam gelsin. Heh. Bastım. Beyaz ışığa doğru gittik. E bu ne? Parkur. Tuş var. Basalım.
Aha, burada da tuş varmış. Bunun için mi düştün? Bu düğme hiçbir şey yapmaz. Reset karakter. Tamam. Şöyle yaparsam. Tamam. He, şimdi parkuru geçeceğim. Tamam. Hop, bilmece bulmaca tarzı. Ortadaki tuş tamamen kandırmacaymış. Space'e o kadar hızlı basıyorum ki kırılacak. Sanki Space'e daha böyle sert basınca daha çok zıplayacak gibi hissediyorum. O bir kandırmaca. Bunu ne yapacağım? E, yere atacağım herhalde. Yere mi atacağız? Bunu yere atalım. Attım, tuttum. Tamam. He, aklıma bir fikir geldi. Değişik bir fikir geldi. De. Bu parkuru geri geri yapmamın şu an bir anlamı var mı? Hiç bilmiyorum. Öylesine yaptım. Tamam, bak şimdi. Hemen beyinlerimizi çalıştıralım. Böyle geçiyor, böyle geçiyor. Bence bunun üstünden bunu buraya koyarsam şuradaki çıkıntıyla ben zıplarım. Bak kesin zıplarım. Yaparım. Yaparım bilirsin, deli doluyum. Dur. Aa, bölündüm. Tak. Bak şimdi şuraya attım. Atamadım. Şuraya attım. Sürdüm. Şimdi ha, zıplayamadım. Ama şöyle. He. Bu da zıplayabiliyor. Aha. Tamam. Ez geçtim. Beyaz ışığa girdik. Aha, bir parkur daha. Bu oyunda niye müzik yok ya? Yok, müzik yok. Ben koydum arkaya. Kendim koydum. Aa! Bir dakika. Bunları unutmayalım. Kesin bunlarla zıplıyoruzdur. Hop. Hop. Tamam. Güzel, sakin bir parkur yapalım. Sakin. Heyecan yok. Heyecan yapma. Heyecan yapma. Tak. He, sürekli parkur.
Peki, tabii. Hop. Parkur. Sakiniz. Tek de yaptık bu parkuru. Neden? Çünkü zekiyiz.
Bu oyunda tek başımayım. Yanımda kimse yok arkadaşlar ekipten. Çünkü bu oyun zeka gerek. Şimdi güzel. Allah! Lan! Onu Allah yan... Heh. Ol, o zeka gerektiriyor deyip böyle bir şey yapsaydım çok üzülürdüm. Gerçekten. Atsana şunu şuraya artık. Link. Bu ne? Checkpoint falan olsa gerek. Tamam. Yine beyin lazım olan bir yer mi yoksa kolay kolaylık mı? Hop parkur. S parkur. Hop. Tamam. Burada bıraktım kendimi. Ha, orada kutu mu var? Evet, kutu varsa bununla geçelim. Güzel. Aldım bunu. Ama zıplayamıyorum.
Tamam. Bir daha yapalım. T. Ha, bir de kutuyla yapacağız. Onu oraya koyacağız. Oradan zıplayacağız falan filan. Tamam. Zıpladım. Güçlüyüz. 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 Hop. Geçtim. Tamam. Geçtim. Neden? Çünkü zeka gerektirir. Evet. Basit. He, böyle basit. Bunu buraya bıraktım. Bunu buraya koydum. Buradan geldim. Böyle geldim. Böyle yaptım. T. Şöyle birleşse var ya çok güzel olur da işte. He. He. <laughs> O çok zevk. Zevk. Va. Hop. Tak. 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 Kanka gel vücudum. Gel. Gel ikiye bölündük ama olsun. Tak. Ha, bir dakika. Ver bakayım bunu. Ee, bir tane de orada mı var? Orada yok. He. Şöyle yapalım. Yapmayalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Seni buradan çıkaralım. Oho. Wow, wow, wow. Şuraya bir basket atarsam olay bizde. Ya bak işte. Ayıp ya. Kanksi. Şöyle, şöyle yaptım mı? Şöyle. Hop. Tamam. Ama önce bunu buraya koymam lazımdı. Hayır. Tamam, şimdi basket atmam lazım. Hop. Tövbe estağfurullah. Şimdi basket atmam lazım. Hop, tamam. Tamam. Gel buraya. Tamam, geçtik. Let's go. Aha. Şey daha.
four fifty-two, are you still in there?
dört yüz elli iki mi? Ben dört yüz elli iki miyim ya?
Sorry, I didn't realize you were still using this test chamber. I just looked at the start time and figured that someone forgot to mark it as completed.
Ah!
Who could possibly be that slow?
Tamam. Rahat ol.
Apparently.
Rahat ol. Rahat ol.
It's actually quite impressive in its own way.
Rahat ol. Bu iş bizde.
Anyways, I'll just leave the lights on overnight and check back on you tomorrow morning. Good luck.
Ee? He, bu çalıştırıyor bunu. E tamam. Bununla kolay. Bir dakika. Orası nasıl açılıyor kapı? He. Lan.
Bir dakika. Beyin çalışmalısın beynim. Beynim çalışmalı da bunu niye buraya geçiriyorum? Beynim galiba biraz mola verdi. T. F. He. Heh, tamam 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 çöz. Çözdüm. Çözdüm. Aynen öyle. Bak. Tövbe estağfurullah. Tak. Aynen. Bir dakika, tam buradan bineceğim. Biniyorum. Atladım. Tamam. Timing çemberi. Atladım. Tamam. Gel oğlum buraya. Tamam. Neden? Zeka. Bey, beynimiz, beynimizin yüzde yüzünü kullanırsak ne olur? Alt vücut. Olur. Tamam. Bununla zıplayabiliyoruz. Kolay. Kolay parkur. Hop. Hop. Bunu böyle aşağı atarsam. He, ben. Aa. Tamam. Şimdi bunu aşağı attım. Ne oldu? Hiçbir şey. Ne yapacağım? Tekrar buraya gireceğim. Böyle şurada kalsın bu. He. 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 Aa, yanlış, yanlış hareket yapıyorum şu an. Ben nereye gidiyorum? Niye buraya geldim ya? Tekrar geri dön Fatik. Parkurların ustasıyım. Gözler. Bu buraya gitmiyor mu? Tuşa. Tuşa niye gitmiyor bu? Aa. Aa. Burada galiba zorladık gibi bir şey oldu. Bunu kaldırmam için onun orada olması lazım. Bunu oraya nasıl bırakacağım? Şey gitmiyorsa beynim burada biraz A F K kaldı. Şu pembişe tıklayayım, belki bir şey olur. Zort. Giremiyorum. Pembiş. Pembiş hiçbir işe yaramadı. Evet. Bunu buraya nasıl veririz? Şu gitmiyor oraya. Gitse zaten çok kolay. Onu oraya koyunca burası açılacak. Buraya sadece alt vücudum gelebiliyor. Beynim yetmedi. Şimdi mantıken benim tam bir vücut halinde buraya gelmem lazım. Şuna basınca ne oluyor? Şu havaya kalkıyor. Onu kaldırmama. Bir dakika. Bunlar çok yakın bana. Oğlum sakın bak. Sakın böyle bir şey olmasın. Sakın böyle bir şey olmasın bak. Harbi fena küseriz. Ve oyun on beş dakikadır bunu düşünüyorum. Hayır. Ben üç dakikadır düşünüyorum çünkü çok zeki.
Buraya gel buraya. Buraya gel. Gelme. Allah. Sakın bak buna yetiş yetişiyor olamam. Yetişiyorum galiba. Dur lan. Oğlum gelsene buraya. Hop. Bir dakika. Bak buna yetişiyorsam oyun bozuk demek. Harbi oyun bozuk. Evet. Oyun zeka. Tamam. Yeni bölüm, yeni maceralar. Bu ne? He. Tahterevalli tarzı. Kolay. Hop. Aa, bununla zıplayamıyorum. He. O şekil. Tamam. Kolay. Daha kolay. Bununla zıpladım. Ne yaptım? Buraya attım bunu. Hop. Al bakayım onu sen. Hop. Şöyle. Ben buradan bak. Al. Tamam hop. Tamam. Şakaya gerek yok. Şuradan zıplarız. Iy, bu ne? Ustam bu ne? Ne de? Ha, basket atacağız. Ho, ben var ya basketin kralıyım. Rahat ol. Dön bakayım. Hop. Güm. Kralı benim. Kobe Bryant Fatik. Lan. Tamam, tam zamanında basalım. Şöyle. Arkaya gitti. Bu ne? He, alt, altın üstünde ayarlıyormuşuz. Güzel. Bu neyi ayarlıyor? Bu yukarı kaldırdı. He, biri yukarı biri aşağı kaldırıyor. Tamam, atalım. Hop. Çok yukarı gitmiş. Şöyle yapalım. Aynen öyle. Tamam. Attım, tut. Hop. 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 Kolaydı. Tamam, bu pek bir zeka oyunu değil. Bu ne? Düş. Yarım vücutla gideceğiz. Okey. Tamam, sen düş. Senle gideceğiz oraya. Tövbe estağfurullah. Aa! Lan ne oluyor lan? Bu ne? Sadece üst. Bu ne? Bu ne? Ne oluyor burada? Değişik şeylerin içerisinde. Tamam, çok zor bir bölüm geldi galiba. Boss final artı bir eksi üç bölümü geldi. Ne var?
I think things have taken on We oh, what?
Kafanda bir kaşıntı his var. Kafa derisi örümcekleri mi?
Something that our scientists created to combat head lice, and it's worked wonderfully. The only problem is that to get rid of the scalp spider, you need scalp scorpions, and then after that, scalp lizards.
Baba baba benim hareketlere bak.
Anyways, try not to worry about it too much.
Uy.
Just focus on the now.
Resmen zamanla yarış. E lan devamı yok mu bunun? He. Tamam tamam, altımızda gideceğiz ya oraya, zıplama taktiği. Sadece üst mü? He, şurada da. Lan tamam lan tamam lan.
He. Biri de bunu yönetiyor bak. Tamam onu heh, orada tutacağım. Akılsız başın cezasını ayaklar çekiyor. Ayaklar çekmiyor. Vücut, üst vücut çekiyor. Ayaklar çünkü A F K şu an. Heh, bunu yapacakmışız. Oo, tehlikenin farkında mısınız? Baba baba orada görüyorum, kendimi görüyorum. Fatik go Fatik. Bak bak. Hop. Hop. Dur. Şöyle. Aynen. Şu ne? Aldım. Bu. He, şimdi geri mi? Bununla. Tabii. Ne yapacağız ki? Başka işimiz mi var? Şu, e, aa, düşüyordum. Tamam. Of, çok iyiyim. Çok iyiyim. Oo, düş, baba, düştü düşüyor nokta com oldum. Hop. Geldim. Güzel. Zekiler hala izliyorsa like'a bak. Like. Zekiler. Like'a basın. Sınavdan tam puan al. Eyvah. Buradan nasıl gideceğim ben? Hayır, yanlış. Hata. Hata. Sakın yanmayayım burada. Hata. Hatam şu. Bunu oraya almadım. Heh. Şimdi. Hop. Hop. Tamam. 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 Uf, nasıl bak. Beynim karıncalandı harbiden. Tamam, şimdi buraya geçebilirim herhalde. Aynen. Gel lan buraya. Üstüm. Aynen öyle. Bir tane aldım. Şimdi şöyle. Ha, bak şimdi. Tamam. Hop. Sadece dolu veya dibi. Üstüm gel buraya. Şimdi ben bunu boşuna mı yaptım? Buradan buna zaten atılmazdı. Ne yapacağız? Bir tane daha. Yok mu? Mesela yansam. Neden zekiyim çünkü? Heh, tamam işte bu. İşte bu ya. Şimdi sınırsız deneme hakkı demek bu. Tamam tamam. Zekiyiz. Hala beynimiz yerinde ve çalışıyor. Tamam, böyle olmuyor. Şimdi böyle gidebiliyorum. Tamam. Doğru mu? Doğru. Ama şöyle at, atamadım. Bak oraya tutturması imkansız bunu. Buradan oraya bu yeşil atılmaz. Deneyeceğim ama atılmaz. Yok. Zaten yetmez. Zaten yetmez. O yüzden çok fena bir şey geldi aklıma. İzle. Bak beyin, beyin, beyin bak şu an beynimin yüzde yüzünü kullanıyorum bak.
Tak. Dur. Tak. Vallahi böyledir kesin. Bak eminim onu oraya atarsam bir şeyler gerçekleştirebilirim bence. Bak şimdi aynen öyle yapacağız. Çünkü Türkler öğretici izlemez. Ama ben oynadım mecburi izletici, öğretici. Orada bir fotoğraf vardı öğreticide. Orada göstermişti bu taktiği. Doğru. Oğlum basana şunun üstüne. Heh. Tamam. Bak şimdi. He. Lan bacaklarımla basabil. Tamam atıyorsun işte bunu. Bak şimdi bekle. Şimdi güzel bir tutturmamız lazım oraya. Neden onu şuradan şöyle. Şöyle. Heh. Heh. Tamam. Tamam oğlum. Aynen öyle. Oo, hem de bunu da buraya geçin. Çok mantıklı. Hop. Hop. Beyin çalıştı. Zeka. Tam olarak. Burası hmm, başka bir videonun konusu. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım güzel vakit geçirmişsinizdir. Discord kanalımıza katılmayı unutmayın. Eğer sizin yaptığınız oyunlar varsa, sizin kendi yaptığınız oyunlar varsa Discord kanalında oyun öneri kısmına atmayı unutmayın. Sizin oyunlarınızı oynadığım bir video yapmak istiyorum. Şimdilik ben kaçıyorum. Aynı zamanda oyun arkadaşı ararsanız kendinize sesli sohbette, normal sessiz olarak falan filan. Ortam Discord'da bizim. Ben şimdi kaçtım. Videoya like atmayı lütfen unutmayın. Böyle bir güzel bir like sayısı çok mutlu ediyor hepimizi diye düşünüyorum.
Kabul etmiyorum.
Bay bay.
Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum.